Evet, günaydın. Harika bir pazar sabahında birlikteyiz. Şu an Sapanca Göl turunu tamamladık. Sapanca merkeze doğru geçiyoruz. Ekibi size tanıtmak istiyorum. Tunahan kardeşim burada. Ertuğrul abi.
Çek çek Tayfun.
Koray Bey. Çağatay Bey, Kenan Bey.
Bas bas.
Atem Bey. Herkes burada.
Lastik senin ön teker inmiş. Tayfun.
İnmiş mi?
Evet, yok be, inik değil abi.
Evet, biraz inmiş olabilir.
Evet, biraz inik doğru.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.